Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Combo patlattık.
Arkadaşlar
Asker arabası. Yarış arabası hakiki. Mavi desenli araba.
arkadaşlar isterseniz bununla oynayabiliriz.
Bununla ama biz buna şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar duman sadece onu kat.
Onu ekleyemeyiz.
Arkadaşlar biz bunu kendimiz yaptık.
Bu arabayı şimdi bu arabayla ilk önce bir drift atıp ondan sonra tekrar
Arkadaşlar dumanına bir bakın. Aracın dumanı çok iyi.
iyi. Bakın şimdi arkadaşlar. İlk önce bununla bir sürmeye başla yapalım.
Arkadaşlar Arkadaşlar oyunun adı Driving Monster Car Simulator.
Drive.
Car. Ne mi?
Araba oyunu yazsanız zaten çıkar.
Ee, yok Ahmet'ten çıkmıyor.
Yarış araba oyunu.
Ben Talha'nınkinden gördüm. Driving Monster Car Simulator.
Drive Master Car Simulator, bakın şimdi.
İlk Ahmet'ten atacak. Bir tane.
Birkaç birkaç tane
Arkadaşlar. Arkadaşlar atamadı.
izleyin. Ben atmaya çalışmadım ki demin.
Arkadaşlar uy. Arkadaşlar dumanı görmüşsünüzdür. Kırmızı duman atıyor. Onu da biz aldık.
Çok ucuz ya.
Aynen arkadaşlar oyun çok ucuz. Yani ucuz derken oyunun fiyatı ucuz değil.
Oyun zaten ücretsiz.
Bedava. Duman çok iyi atıyor.
Uy. Ya bak bak şimdi izle. Virajda atacağım az dur.
Arkadaşlar oyunun adını verdik. Yine verdim ben. Driving Monster
Trucks.
Car Simulator.
Car Simulator.
Şimdi.
T H Car Simulator. Çünkü bak bak şimdi izle. İzle bebeğim izle. Şuraya gideceğim. Gideceğim artık, şuraya gideceğim. Bir yere.
Bilmiyorum. Öyle mi?
Ormanın da bir yere gideceğim.
Arkadaşlar kendiniz basmışsınız diye drift atıyor.
Lan bu ne? Kendi kendine drift atabiliyor. Nerede bakalım bakayım.
Arkadaşlar bakın.
Biz de devam edelim. Dedik işte. Çok şey bulamadım. Şuraya.
Ahmet almışsın ya. Şuraya.
Uy! Uy!
Arkadaşlar beleş duman görme izni.
Bir de daha demin keşfettik şimdi yani.
Bak şimdi son driftimi atayım. Ve buyur.
Arkadaşlar sıra bende.
Şimdi şeyi değiştireceğiz arabayı. Arabayı değiştirip birkaç tur oynayacağız. Garaja gideceğim.
Arkadaşlar şimdi en iyi driftlerimden birini atacağım.
Uçarak.
Arkadaşlar ilk defa o kadar güzel attım.
<laughs> Ben de deneyim.
Arkadaşlar şunu alarak atayım mı? Atar mıyım? Uy!
Aa, kırk tane altın bulunca şey oluyor. Aa, ne, ne yaptın lan?
Devirdim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi garaja gideceğiz sonra.
Arkadaşlar bir tane daha atayım. Uuu.
Garaja gide gide şey ata ata git. Drift ata ata git garaja. Arkanda arkanda arkanda. Ha orada garaj. Lan dur.
Arkadaşlar.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz evimize. Evimize gidiyoruz.
Evet, çok güçlü. Arkadaşlar tır simülatörde oynayabiliriz.
Evet. Goat Simülatör de oynayabiliriz.
Ee,
Keçi lama simülatörü.
arkadaşlar simülatörler çok güzel. Bunu sevmediyseniz çekmeyiz arkadaşlar.
Yani yorumlara yazın sevmediyseniz.
Aynen. Sizin sevdiğiniz oyunları veya istediğiniz oyunları da yapabiliriz. Yorumlara bakacağız. Bakacağız değil mi Ahmetciğim?
Bakarız.
Ahmetciğim şunu duman anlıyor mu? Onu deneyeceğim ya.
Ne? Kime? Şeye mi?
Ha.
Kostüme.
Ha deneyeceğim.
Oğlum belki çıkmaz ya. Olmaz. Çünkü ben duman almaya çalıştığımda beyaz duman.
Oğlum ya. Tasarım kabul etmiyor.
İşte.
Ekleyemiyoruz. Hiçbir şey ekleyemiyoruz.
Arabanın kendi özellikleri var. O zaman her arabanın kendi özellikleri vardır.
Ben, ben bunu uygulayacağım. Ben bu sefer. Tamam. Arkadaşlar reklam.
Hadi başlayalım.
Haydi sıra arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Talha nerede? Kesin içeride video çekiyor. Babası yanında. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu drift atsın size.
Arkadaşlar drift atma oyunu. Drift atıyor. Atayım arkadaşlar. Atayım. Arkadaşlar bunda da duman yok. Abo. Aa. Arkadaşlar kaç yaşında olduğunuzu yazın. Bizimkini de tahmin edin.
Can. Ben geldim drift atıcı. Duman aynı.
Ben daha güzel atıyorum. Ama dumanı yok.
Duman aynı.
Yine.
Beyaz mı?
Ya, benim kırmızı araç daha iyi.
Kırmızı araç mı? Desenleri iyi en azından. At bir drift.
Atacağım arkadaşlar.
Çek. Olsun yine de duman çıkıyor mu?
Güzel de atıyor.
Çıkıyor.
Arkadaşlar hangi araç daha güzel onu da yazın.
Asker aracı mı?
Aa onu hiç e, şey yapmadım. Ona da bakarız. Oğlum bir git artık ya.
Ben, ben de çekeceğim dedim.
Tamam son bir kere. Virajda yapacağım.
Viraj da çok güzel çıkıyor.
Öyle.
üç, iki, bir, dön. O viraj aha.
Viraj yok mu? Ama virajdan değil. Sonra biraz şey yapacağım. Onu söyleyeyim.
Buraya döndü.
Şimdi bir, iki, üç. Uy! Bak virajı da iyi aldım. Aa, dur bir dakika.
Mesela.
Aynen. Mesela bu
Evet arkadaşlar şimdi ben biraz çıkacağım.
arkadaşlar sözümde durdum. beş abone dedim, göstereceğim demiş.
Leon, Leon.
Millet diyor ben on bin abone olunca göstereceğim diyor. Ben beş abone dedim.
Arkadaşlar kilometre görevini tamamlayalım mı?
Kıymetimizi bilin arkadaşlar.
Bizim kıymetimiz yok. Biz kıymetsiziz. Kimse bize abone olmuyor.
Abartma. Arkadaşlar deli deli sesler çıkartıyor. Çıkıyor. Arkadaşlar kamera alırsam kamerayla çıkacağım.
Oha.
Abarttım biraz da kamera almam imkansız arkadaşlar. Oy arkadaşlar güzel attı. Atmadı.
Tamam. Dön lan yola.
Arkadaşlar Amerikan arabasını almayacağız.
otuz beşinci tamamlayayım vereceğim.
kırk dokuz tam.
Oğlum direkt elli olacak. Bunu başlatmam aslında. Çok kötü. Takip edeceğim.
Arkadaşlar oyunu biliyor muydunuz?
Yoksa uy.
Arkadaşlar havada.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok reklam giriyor.
Reklam arasında yazıyor zaten, orada görüyorsunuzdur.
Ama internetsiz oyunu.
Yani
Mobil.
zaten buradaki sunucular da kör. Tek biz kör değiliz. Çünkü aa, Özgür'ünkinde açıldı işte bu. Yeni araba.
Uy!
Tık, işte bu.
Ama hiç güzel değil.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bunun için güzel bir drift gelmez mi?
Geliyor.
Bak şimdi tam ucunda.
Arkadaşlar bizi şikayet etmeyin.
Şimdi evimize gidelim ve yeni aracımıza bakalım.
Oy oradan atmam var ya. Arkadaşlar bazen kapatın kullanabiliyoruz.
Ben burada değildi. Geride geride. Keşke milletin arabasını çalabilsem.
En sevdiğiniz YouTuber'ı yazın. Bizimki deli mi ne?
Gidelim yine. Bir de Abdü.
Evet.
Abdü zaten.
Evet.
Delimine'nin adı Abdü.
Aynen. Kanal adını verdik yanlışlıkla.
Delimine bak. <laughs> Sizin sevdiğiniz Babi oyunda mı? Eksi Alperen mi? Kaan Style mı?
Ben seviyorum. Küçükken çok seviyorum.
Ben de.
Efe abi.
Abişi.
Arkadaşlar bu video da burada bitsin mi?
Arabayı göstererek.
Arkadaşlar bunu modelleştirerek öyle şey yapak.
Arkadaşlar.
Ben modelleyeceğim.
Dak.
Ben modelleyeceğim.
Güzel mi güzel?
Minnacık.
Özelleştir.
Kadın arabası. Ha bak arkadaşlar bunu şimdiden yükleyelim isterseniz.
Beş. Hayır ya, kötü kötü.
Tamam arkadaşlar şimdi bu siyah olsun.
Tırsın. Hayır hayır, kötü kötü.
Ha bak bu yeni geldi.
Bu yakışıyor. Yakışmadı.
Sarı çok cırtlak oluyor.
Yakışmadı, yakışmadı, yakışmadı.
Aa bak bu iyi.
Mavi aç. Bu yakışmadı.
Mavi zaten rengi. On bu en iyisi.
Bu yakıştı ama. Arkadaşlar yani siz de yazabilirsiniz yani kaçıncı şey kaçıncı.
Aynen arkadaşlar.
Bu olur al.
Arkadaşlar çok ucuz. Her şey çok ucuz.
Siyah, siyah, siyaha yakışır. En geride, en geride, en geride. Yakıştı.
Arkadaşlar şimdi bunu sarı yapın.
Sarı kötü.
Durdu ya.
Yok çok iyi duruyor.
Şey alsın, siyah. Aa yok, siyah kötü olur. Yeşil.
Sarı güzel.
Sarı güzel değil.
Yeşil. Oğlum kırmızı yapalım.
Mavi.
Biz bildiğimizi yapalım.
Oğlum ya her şey hepsi kırmızı olur.
Hadi tamam mavi.
Mavi.
Bunu da cam.
Cam siyah siyah yakışır.
Arkadaşlar pembeye bak.
Ya yere git ya, kırmızı yap.
<laughs>
Bu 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 bu.
Mavi gitmiyor. Siyah.
Mafya arabası gibi oldu.
Arkadaşlar altına da led koyalım. Bu güzel sanki. Bu her araca gidiyor kanka ya.
Bu arada ledi, ledi biz de gösterebiliriz bizdeki. Bizim led.
Aynen arkadaşlar da o biraz zor. O iş biraz zor. Bu güzel sanki. Alt.
Bu.
Mor.
Ha, güzel durdu. Mavi mavi.
Güzeldi kanka.
Mor güzel duruyor ama.
Kanka dur şurada neon gözüküyor. Geceleyin.
Şu. Mor yap gitsin bak çok yakışıyor.
Hayır. Ha çekiyoruz evet. Ha başlatmayın. Evet.
Başlattık ya.
Arkadaşlar benim bazen unutabiliyorum. Tamam arkadaşlar.
Şimdik.
Model
Arkadaşlar şimdik modelledik. Ve bu videoda burada
Biter mi?
bitsin, abone olmayı unutmayın.
Efendim abi.
Abone ol, abone olmayı unutmayın.
Tamam. Evet, bye.